Bu sefer beni dinleyeceksin Vedat. Aramızda yaşanan onca şeyden sonra şu kanaate vardım. Sen güçlü birisin Vedat. Sandığından daha da güçlüsün. Bir hastalığa tutulduğunu farz et. Şimdi o hastalıktan kurtulma zamanıdır oğlum. Önünde yaşanacak uzun bir hayat var. Kendine yazık etme.
Artık bu ev neşelenmeli. Bak bu bahçede çocuklar oynamalı. Bir hayal etsene bunu. İstemez misin?
Mehmet, yüzükleri senin takmanı istiyorum. Eğer sence sakıncası yoksa.
Hay hay, memnun olurum. Hayat böyle işte. kırk beş yıllık hekimlik hayatım boyunca birçok bitişlere, birçok başlangıçlara tanıklık ettim. Bu da onlardan biri. İnşallah herkes için hayırlı olur. Mutluluklar dilerim çocuklar. Sen de bir şeyler söylemek ister misin Sami?
Kardeşimin, Hamza'nın ruhu şad olsun. Huzur içinde yatsın.